Merhaba. Bu hero'yu istiyorum. Neydi bunun adı ya? Yeni gelmiş. Tamam o zaman bunu oynuyorum. Mina. Dur oyunun sesini açayım ya. Sesim kaydalıyorsa tabii. Bunu mu oynayacağız? Hadi ya, oyunun sesi kapalı herhalde. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Neyse. Bir dahaki oyun açayım. Bu dereceli mi bu? Mina oynayacağım. Hemen pikledik. Hemen hemen. Öbürleri istiyordu. Atacak şu. Kesin bak. Olmaz sana bir şey. Oç. Harbiden oç. Sesi yine açmadım. Ben mal mıyım? Müziği boş ver. Ha. Hadi. Alacağım, direkt pikleyeceğim. Insta. Pat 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 pat. Pat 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 pat. Pat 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 pat. Aldım. Oğlum bu ne? Bu oyunu var ya. Çok iyi çok iyi. Hadi. Tamam hadi. Ha, bunları mı verdi? İyi tamam. Neyse tamam hadi geç. Oyna. Ha. Mina. Mina Mina Mina. Hadi. Pikle pikle pikle. Hop. Mina. Aldım. Hehehe. Ya bu ne? Şaka mı bu ya? Neyse şunları açayım o zaman. Ne var burada? Bu var. Tamam. Şunu açacağım. Al. Hı, hı.
Super rare.
Altın. Süpermiş ya.
Aa, beğendim onu bak. Kullanacağım. Nerede? Şu değil mi? Süper ya, bayıldım. Hah, başla. Bu sefer umarım çıkmazsınız oyundan. Video çekiyorum. Bir tane oyunda şey olmuyorlar ya. Hah. Oyun niye böyle oldu abi ya? Gaz. Ha başla hadi. Hah şükür be. Oha.
Minha nota é dez, nove e meio nem rola.
Nasıl oynanıyor bu? Hmm. Çok iyi lan. Of. Grup. Hmm. Güzel.
Din, din, doll, o rap é o som.
Bir yere mi atlıyor vurup? Nereye yönelirse oraya mı? Ha.
This could get dangerous.
Değişikmiş. Ah, yanlışlıkla yaptım. <laughs> Oha, o hasarı ben mi vurdum lan?
Tá tirando?
Peki yaptım. Ses bir tık yüksek. Güzel karakter bu. Sevdim.
This one's for the crew. Hello, hello, hello.
Sesi bir tık kısayım ya. Heh. Şimdi bunu aldım. Bunu da açacağım. Ha, daha gelmemişim. Bakalım dükkanda ne var? Bir şey yok galiba ya. Bir biletim daha var. Kaç kere kazanırsam alıyorum. Bir zafer kazan. Hmm. E olur. Yine Mina pikleyeceğim. Hadi Mina. Mina. Süper.
São Paulo born, big girl. That all you got? Thought you were serious.
Abi al vurdurma. Takım kötü bu sefer ya. Hadi götür o topu. Ah. Ben de öldüm. Ya. Hadi hadi hadi. Zıpla zıpla zıpla. Ah be. Yenildik abi.
My final Rosa. Trust. G G O rap é o som.
Belliydi ya. Çok basit yenildik.
Rosa is my name, Botany's my game.
Bir biletim mi kaldı şimdi? Bari alayım da şu şeyi açayım ya. Frank alacağım bu el. Ha. Elmazsa kolay ya, alınır. Şunları alsam yeter. Hadi abi. Helal. Vurdum öldü. Bam. Git lan. Lan. Ya takım iyi gelse bir kere ne olur ya. Ha? Öldür şu adamı. Zahmet oldu abi. Ya ölür bu ya. Bu ölür. Öl lan. <laughs> Ananı. Ha helal.
Só mais uma roda. Quero ver quem cai primeiro.
Ne? Ece konuşuyor bu ya. Öldüm baba. Hadi güle güle. Lan. Saklan saklan saklan. Ölme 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 ölme. Ha? Oğlum o bir elmas nasıl gitti lan?
Süper. Kutuyu aldım en azından. Kutumu ver. Of, sekiz tane. Hadi ne geliyor? <gasps> Bu ne?
Din Din Doll, o rap é o som.
Vay, kostüm geldi. Yine. Hero'yu da alırım ya. Çok iyi. Bilet nasıl alıyoruz? yirmi saatte bir bilet geliyor. Hmm. Acaba fiyatı ne? Dükkanda var mı ya da? Galiba yok. Evet. Bakayım. on dakika olmuş. Haydi güle güle. Bay bay.